Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynayacağız. Adını bilmiyorum. Evet. Ben birinci olacağım lan. Görürsünüz. Kireç yeşil, kireç yeşil. Zıpla. Zıplanmıyor da. Neyse tamam, sorun yok. Koyu mavi. Koyu mavi. Tam düşüyordum ya. Yanlışlıkla siyaha gitmişim. Tamam burada. Biriniz de ölün be. Ha tabi tabi, siyan siyan. Ya ölsenize yeter. Kireç yeşili, kireç yeşili. Kör ya bu. Tam gözünün önünde var, sen nereye gidiyorsun? Magenta. Magenta. Oo, son anda. Burada. Oh be. Magenta nerede? Magenta, magenta. Öldüm. Aga be, neyse. Neyse şimdi bu birinci oldu. Birazdan şey olacak. Başlayacağız. Hadi başla artık. Birinci olacağım. Görürsünüz, olacağım. Bunlar ne lan? Çanalı çanalı. Acaba hangisi oldu? Ya hadi yeter ya. Hı. Git. Ben niye böyle oldum lan? Az kalsın onu ölüyor. Gri nerede? Gri. Az kalsın ölüyordum yine. Burada. Ya hadi bölün artık, yeter ya. Ya kör mü bunlar ha? Al. Zaten kırmızı çıkmış. Neye gidiyorsun? Magenta, magenta. Ölüyordum. Üstüne. Ya bunlar niye ölmüyor? Ben kazanayım ya. Ne koyayım abi?
Hadi be. Hop. Hadi ya. Gidemedim. Başaramadık abi. Ya bakın. Birinci olacağım lan, göreceksiniz. Birinci olana kadar bırakmayacağım. Uf ya şimdi o yeşile gidebilseydim kazanacaktım ya. Ben kazanacaktım. Bunu oynayalım. Ya da galiba boş boş dans ediyor beni sinir. Lan hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Öleceğiz öleceğiz. Biz niye mal gibi bunu seçtik? Allah neyse en azından zıplayabiliyoruz. Hayır gitme gitme. Allah'ın belası gitme. Tamam. Ya bu fan niye böyle bir şey yaptı ya? Öldü. Koy iş. Koy işi lan. Ya bak yine öldüm. Birinci niye ben olamıyorum? Tam yetişiyordum ya. Hadi be. Ya biriniz ölün hadi. İnsanlar sizi mi bekleyecek? Bu ne lan? Yumurta. Niye paralı ya? Birisi de paralı olmasın Allah Allah. Ne olacak sanki? Oğlum biz bir saat sizi mi bekleyeceğiz yeter. Ölün ya biriniz. Ya bir sürü insan toplanmış burada sizi bekliyoruz.
Bu ne? Oha lan. Lan! Ben bunu nasıl aldım? Aa, buradan böyle alınıyormuş zaten. <laughs> Yüzme modu, yüzme modu. Yay! Yüzüyoruz lan. Koy mavi, koy mavi, koy mavi. Az kalsın ölüyordum. Oha lan, herkes düştü. O da düştü. Ya of, yine ben kaybedeceğim ya. Hadi. Lütfen ya. Ben bir kez kazanayım ya. Üf, gıcık. Gri gri gri. Gri. Çabuk. Hadi be, öl bir kez be ya. Koyu yeşil. Yay. Kazandım mı? Kazanmadım mı? Lan kazandım. Yay! Ben kazandım. Oh be, sonunda ben kazandım. Ne oldu? <laughs> Bakın bakın. Oh, dans et dans et. Hadi son bir oyun daha oynayalım. Bunu oynayalım. Jetpack daha iyi geldi şimdi ama bunu oynayalım. Döndürelim. Yetenek. Ha, tam dur, yeteneği kullanacaksın, öleceksin şimdi. Ama bu ne lan? Bu nasıl mod? Arkadaşlar biz zıplayınca uçuyoruz ya.
Magenta. Hiç kimse de ölmüyor ha bu modda. Oha. Direkt yeşile. Ulan yeter böyle. Bu ne, hiç kimse ölmüyor ya. Gri nerede? Gri. Ya zıplayamadım. Öldüm işte. Bak. Ha, ben niye hala? Aa, bende hala topuklar var. Neyse artık sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. Ha, bu arada ben bir şey demeyi unuttum. Ben bir tane Twitch hesabı açtım. Ve adım da şu anda Lily Oyun. Başka ne koymamı bekliyorsunuz zaten. <clears throat> Evet, oraya da gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.